İngiltere ve yatıştırma politikası. İkinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere Başbakanı olası bir savaşın başlamasını engellemek için yatıştırma politikası adı altında diplomatik çabalar sarf etti. Bu politikayı Fransa da destekledi. Hitler'in SSCB'ye karşı İngiltere ve Fransa ile ittifaka gireceğini, hatta Hitler'i Sovyet topraklarına yöneltebileceğini umuyordu. Ancak taleplerinden vazgeçmeyerek bu umudu boşa çıkardı. 15 Mart 1939'da Almanya, hiçbir Almanın yaşamadığı Çekoslovakya'nın geri kalanını işgal ederek İngiltere'nin yatıştırma politikasının başarısız olduğunu gösterdi. Savaşın başında tarafsız kalan ABD, Japonya'nın kışkırtmaları sonucunda Harbor'da saldırıya uğradı ve resmen savaşa girdi. ABD'nin savaşa girmesiyle savaşın seyri değişti ve Almanya, topraklarını genişletme politikası yerine var olan sınırlarını koruma politikasını benimsedi. SSCB, Almanya'nın Avrupa'da izlediği yayılmacı politikayı durdurmak için İngiltere, Fransa ve SSCB birlikte
Geldi.
Öte yandan Sovyetler Birliği, 1 Ekim 1939'da Türkiye'den Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili olarak boğazların ortak savunulması ve Karadeniz'e kıyısı olmayan devletlerin savaş gemilerine kapatılması konusunda değişiklik talep etti. Sorular: İkinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere'nin temel politikası neydi? Cevap: İngiltere'nin temel politikası, savaşın başlamasını engellemek için diplomatik yollarla Hitler'i yatıştırmaya çalışmaktı. Yatıştırma politikasını kim uyguladı? Cevap: Yatıştırma politikasını İngiltere Başbakanı uyguladı. Almanya hangi ülkeyi işgal ederek İngiltere'nin yatıştırma politikasının başarısız olduğunu gösterdi? Cevap: Almanya Çekoslovakya'yı işgal ederek İngiltere'nin yatıştırma politikasının başarısız olduğunu gösterdi. ABD savaşa hangi olay sonrasında girdi? Cevap: ABD, Japonya'nın Harbor'a saldırısı sonrasında savaşa girdi. ABD savaşa girdikten sonra Almanya hangi politikayı benimsedi? Cevap: ABD savaşa girdikten sonra Almanya genişleme politikasını bırakarak var olan sınırlarını koruma politikasını benimsedi. İngiltere, Fransa ve SSCB Almanya ile Sovyet Rusya hangi anlaşmayı imzaladılar? Cevap: Almanya ile Sovyet Rusya, Saldırmazlık Paktı adı verilen bir anlaşma imzaladılar. Saldırmazlık Paktı Almanya'yı hangi ülke üzerindeki baskısını artırmaya yöneltti? Cevap: Saldırmazlık Paktı, Almanya'yı Polonya üzerindeki baskısını artırmaya yöneltti.